Herkese merhabalar, ben Destina. Uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyu bugün artık nihayet kamerayı açtım ve çekiyorum. Açıkçası böyle ne zamandır düşünüyordum, hani yurtlarla ilgili bir video yapsam, Maltepe Üniversitesi yurtları hakkında bir şeyler yapsam ya da yurt turu videosu mu çeksem diye. Fakat araya bu işte korona girdi, orada ne yazık ki yurda gidemedim ve geri döndüğümde ne yazık ki yurt <laughs> bıraktığım gibi değildi. Birazcık kirlenmişti çünkü 3 aydır hiç kimse girmiyordu ve bu yüzden orada da yurt turu çekemedim. Fakat daha önceki videolardan hem bir yurt turu videosu yaptım hem de böyle Maltepe Üniversitesi yurtları hakkında merak edilen işte nedir bu, yurt ücretleri nasıl, yemekleri nasıl, fakültelere yakın mı, uzak mı, kampüsün içerisinde mi, konforu nasıl gibi gibi insanın kafasında bir sürü soru işareti oluyor. Açıkçası yurda gitmeden önce benim de kafamda bu soru işaretleri vardı. Yani her şeyin yanı sıra yurtta yaşamak bir kere başlı başına çok farklı bir şey. Yani evde yaşamaya asla benzemiyor. Bununla ilgili yurtların iyi ve kötü yanlarından da size bahsetmek istiyorum. Hani hem genel olarak yurtların iyi ve kötü yanları hem de Maltepe Üniversitesi'nde yurtların iyi ve kötü yanları olarak size bahsedeceğim. Videomda olduğu gibi ben yine yanıma kahvemi aldım. Siz de çayınızı kahvenizi alın. Bugün sizlerle yurtlar hakkında sohbet edeceğiz. Eğer bu izlemiş olduğunuz ilk videomsa ve genel olarak videoyu, kanalı, içerikleri beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapıp bana destek olursanız çok sevinirim. İsterseniz videoya hemen başlayalım. Öncelikle genel olarak yurtlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü yurt hayatı kesinlikle bence ev hayatına benzemiyor. Çok farklı, çok başka bir dünya orası. Şimdi kötülerden başlamak istiyorum. Yurtta yaşamanın, yurtta kalmanın kötü taraflarından bahsetmek istiyorum öncelikle. Dediğim gibi bu genel olarak tüm yurtlar için geçerli bir şey. Şimdi biliyorsunuz ki yurtlar toplu yaşam merkezleri. Yani yurtta tek başınıza yaşamıyorsunuz. Ve açıkçası bu toplu yaşama ayak uydurmak düşünüldüğü kadar kolay olmuyor. Çünkü herkesin işte ne bileyim giriş çıkış saatleri farklı, yatma saatleri farklı, sabah kalkma saatleri farklı. Yani istediğiniz kadar tek kişilik odada da kalsanız bir toplu yaşam söz konusu. Yurtların mantığı budur zaten. İlla ki ya mutfak ortaktır, ya banyo ortaktır, ya oturma alanınız ortaktır. Toplu yaşam her zaman böyle düşünüldüğü kadar kolay ya da güzel olmayabiliyor. Açıkçası bu konu benim en çok zorlandığım noktaydı. Çünkü benim derslerim genelde sabah 9'da başlıyordu. Ben çok erken kalkan bir insan olduğum için ve erken kalkmayı sevdiğim için derslerimi sabah daha erken alıyordum. Açıkçası bu dediğim gibi yani benim en çok zorlandığım noktaydı. Özellikle böyle hani herkesin gece geç saatlere kadar ders çalıştığı ya da ne bileyim gece geç saatlere kadar uyumadığı bir ülkede mi diyeyim <laughs> ne diyeyim. Yani Türkiye'de genelde biz çok erken yatmıyoruz. Bu bir gerçek ama ben erken yatıyorum. Genel olarak bir beraber yaşama durumu söz konusu olduğu için bu konuda eğer takıntılıysanız ya da siz de benim gibi erken yatıyorsanız ya da ne bileyim işte ben şu saatten önce illaki uyumam lazım ya da sabahları illaki şu saatte kalkacağım gibi böyle keskin düşünceleriniz, keskin bir yaşam biçiminiz varsa eğer tahmin ediyorum ki siz de bu konuda zorlanabilirsiniz. Gelelim bizim yurtlara. Açıkçası benim böyle en derinden hissettiğim ve aslında aklıma hiç gelmezdi böyle bir ihtiyaç hissedeceğim yurda gittiğim zaman. Fakat Hissettim böyle bir ihtiyaç. Ortak alan olarak böyle bir oturma alanı veya televizyon yok. Açık konuşmak gerekirse ben zaten böyle çok televizyon izlemeyi seven, işte televizyon izleyen gün içerisinde bir insan değilim. Yani evdeyken bile şu an çok fazla açmıyorum televizyonu. Açıkçası oturma alanı ihtiyacı hissediyorum. Çünkü gerçekten bir süre sonra böyle koltuk hasreti çekmeye başlıyorsunuz. Hani uzanıp kitap okuma ya da ne bileyim hani uzanıp bir şeyler izleme keyfini gerçekten özlüyorsunuz. Oturma bir dinlenme alanı olmadığı için biz yalnızca odalarımızda, yataklarımızda uzanabiliyorduk. Yatakta uzanmak da bir süre sonra uyumaya doğru gidiyor. Yani hani birazcık bir kitap okuyayım, ne bileyim bir dinleneyim diyorsunuz okuldan geldiğiniz zaman. Yatağımın üzerine uzanıyorum ve uykum geliyordu. Ya bu gerçekten hani çok büyük bir sorun gibi görünmese de uzun vadede birazcık can sıkıcı olabiliyor. Ha ama tolere edilebilir bir şey mi? Tabii ki de edilir yani. Bir de bir oturma alanı, bir koltuğum yok diye hani depresyona <laughs> girecek, ağlayacak halim yok. Ama tabii ki de yaşam kalitemiz artardı. Birazcık daha konforlu bir hayata sahip olurduk ama hani olmaması büyük bir sorun mu? Tartışılır. Gelelim önemli bir konuya. Mutfak. Yani bazı yurtlarda mutfak var, bazılarında yok, bazılarında kişiye özel mutfak var ki bu çok nadiren oluyor açıkçası. Yani çok böyle lüks yurtlarda oluyor. Kimi yurtlarda da tıpkı bizde olduğu gibi böyle birkaç tane odanın bakmış olduğu mutfaklar var. Öncelikle Maltepe Üniversitesi yurtları hakkında şunu söylemem gerekiyor. Yurt ücretleri, birazdan bahsedeceğim yurt ücretlerinden. Yurt ücretlerinin dışında kalıyor yemek ücretleri. Sabah kahvaltısı istiyorum ya da 3 öğün ben yemek yemek istiyorum diyorsanız ona göre bir ücretlendirme karşılığında yemekhane kartınızı alabiliyorsunuz. Fakat normal yurt ücretlerinin içerisine kahvaltı veya herhangi bir öğün yemek dahil değil. Açıkçası yemekhane kartını ne kadar süreliğine çıkarttığınıza da bağlı olarak ücretlendirme değişiyor. Fakat öğün başı yaklaşık olarak 20 veya 22 liraydı en son, yanlış hatırlamıyorsam bu şekildeydi. Ben yemekhaneye hiç gitmedim açık konuşmak gerekirse. Düşündüğüm zaman 2 yıl boyunca nasıl hani 3 öğün kendi yemeğimi kendim yaptım ben de şaşıyorum bazen ve hani bu beni hiç zorlamadı. Hiçbir zaman böyle of ya yeter artık yemek yapmak istemiyorum ya da artık bulaşık yıkamak istemiyorum dediğim nokta oldu. <laughs> Bulaşık için söyleyebilirim bunu çünkü gerçekten bulaşık yıkamaktan nefret ediyorum. Yemekhaneye niye gitmedin, niye yemekhaneye kayıt olmadın derseniz de açıkçası ben yemek konusunda ne yazık ki birazcık seçiciyim. Yani her şeyi yiyemiyorum, öyle her önüme konanı yiyemiyorum. Şimdi yemekhaneye gittiğiniz zaman da o gün her ne çıkıyorsa onu yemek zorundasınız. Ve onun parası önceden veriliyor neticede. Hani ben bugün bu yemeğimi yemiyorum ve ben karşına bu parayı geri alayım deme lüksünüz olmuyor. Bu yüzden açıkçası yemekhane bana birazcık riskli geldi. Yemekhaneye hiç gitmediğim için ilk ağızdan bunu söyleyemem. Fakat yemekhaneye giden arkadaşlarım bazen hani zaman zaman yemeklerin çok yağlı veya nasıl diyeyim çok baharatlı, farklı çıktığını söylediler. Tabii ki de bu konuda hani net bir şey söyleyemem. Hani kişiden kişiye göre değişebilen bir şey neticede. Fakat hani dediğim gibi ben çok seçici olduğum için bu riske hiç girmek istemedim ve kendi yemeğimi kendim yaptım. Gelelim en çok merak edilen şeylerden bir tanesi olan yurt ücretleri. Yurt ücretleri hakkında böyle çok fazla şey söylenebilir. Çünkü gerçekten çok değişti zaman içerisinde.
Bu yalnızca bizim okulun yurdu için geçerli değil. Ben bir ufak çaplı bir özel yurtlar hakkında araştırma da yaptım. Bu benim üniversiteye başlamış olduğum 2 yıl içerisinde gerçekten yurt fiyatlarında çok fazla değişimler oldu. Öncelikle bizim yurdumuzda ücretlendirme nasıl yapılıyor hemen bundan bahsetmek istiyorum. Maltepe Üniversitesi'nin 13 tane yurdu var arkadaşlar. Bu bahsetmiş olduğum 13 tane yurt üçer katlı binalar. Bunların 8'i kız, 5'i erkek öğrenci yurdu. Bu üçer katlı öğrenci evlerinde ücretlendirme kata göre de değişiyor. Odada kaç kişi olduğuna göre de değişiyor. Odada maksimum 2 kişi oluyor bu arada. Yani 3 kişilik veya 4 kişilik odalar bulunmuyor. Ya tek kişilik odaya geçiyorsunuz ya da 2 kişilik odaya geçiyorsunuz. Eğer zemin kattaysanız birazcık daha uygun fiyata kalabilirsiniz. Birinci ve ikinci katlarda fiyat değişmiyor. Bunun yanı sıra mutfaklı odalar ve mutfaksız odalar var. Fakat bu mutfaklı ve mutfaksız odaların da ücretleri aynı. Çünkü mutfaksız odalar hani mutfaktan yararlanamıyorlar fakat odaları daha geniş oluyor. Çünkü bizim odalarımız bildiğim kadarıyla mutfaklı odalarınki 15 metrekare mi öyle bir şey, küçüktü yani, fakat mutfaksız odalar nispeten daha büyük ve daha geniş oluyorlar. Bu yüzden bizimle aynı ücreti ödüyorlar. Benim 2 yıl boyunca kalmış olduğum iki farklı odada birinci kattaydı. Yani zemin katta değil, ikinci katta değil, tam ara kattaydı. 2018 yılında üniversiteyi kazandığımda kayıt yaptırmaya gittiğimde yurda yaklaşık ne kadardı bizimki? 13.000 falandı diye hatırlıyorum. 2 kişilik oda bu arada, kişi başına ücret veriyorsunuz. Ben de yıllık 13.000 lira verdim. Oda arkadaşım da 13.000 lira verdi. Bu arada bu fiyata yaz okulu falan dahil değil. Yani ben yazında gidip kalayım gibi bir durum yok. Zaten bu hiçbir yurtta yok bildiğim kadarıyla ama yine de söyleyeyim dedim. Bu ücretlendirme yaklaşık 8-9 ay için geçerli. İlk yıl bu şekildeydi. Eğer zemin katta bir odada kalmış olsaydım ilk sene yaklaşık olarak 11.000 gibi bir şey ödeyecektim. Yani yaklaşık 2.000 lira fark ediyor. Yani çok büyük bir fark yok zemin kat ve diğer katlar arasında. Fakat tek kişilik odalarda büyük bir fark vardı. Tek kişilik oda benim ilk girdiğim sene 2018 yılında 24.000 liraydı diye hatırlıyorum. Tek kişilik odaların hepsi bildiğim kadarıyla mutfağa bakıyor. İlk sene ücretlendirme bu şekildeyken ikinci yıl bir zam geldi. Yani benim ikinci yılımda bir zam geldi. Benim yine aynı şartlarda kalmış olduğum mutfaklı ve birinci kattaki odalar 16.400 oldu diye hatırlıyorum. Yine kişi başı bu ücretlendirme ve yine yemek dahil değil. 16.400'den 16.500 gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Tabii peşin verirseniz bu 15.000 bilmem kaça falan düşüyordu. Tek kişilik odalar da bu yılın başında 27.000 civarı olmuştu diye hatırlıyorum. Ve bu sene de bittikten sonra bir sonraki sene için yeni ücretler de açıklandı. Yine fiyatlar arttı. Bu yılda benim kalmış olduğum iki kişilik mutfağa bakan ve birinci katta olan odaların fiyatı kişi başı 19.500 civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. 19.600 gibi bir şeydi. Bu yine dediğim gibi yine kişi başı yine içerisinde yemek dahil değil. 2 yıl, 3 yıl içerisinde artık her neyse yurt fiyatlarında bu şekilde bir artış oldu. Bu yılki tek kişilik oda fiyatlarını bilmiyorum fakat 30 bine yakın bir şeydi. 33 bin liraya mı öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Bu dediğim gibi yıllık bir fiyat ve bu bahsetmiş olduklarımın hepsi kişi başı fiyat. Yani siz tek kişilik odada kalmak istiyorsanız yaklaşık bu yıl 30 bin lira vermeniz gerekiyor 8-9 aylık bir süreç için ve dediğim gibi yemek dahil değil. Bunun yemek dahil değil, her zaman söylemem gerekiyor mu bilmiyorum. Yemek dahil değil. <laughs> Bizim yurdun ücretlendirmeleri bu şekilde. Kimileri yurdu tercih ediyor çünkü yurt okula yakın. Yani bu konuda da birçok farklı yurt olduğu için işte kimi özel yurtlar mesela okulun bayağı bir dışında kalıyor ya da bazı özel okulların yurtları yine kampüsün dışında kalıyor. Hayır, bizde öyle bir durum yok arkadaşlar. Bizde yurtlar kampüsün içerisinde. Açıkçası fakültelere ne kadar yakın olduğu tartışılır. Yani yaklaşık bir 15 dakikalık yürüme mesafesi. Bizim okulumuzda son dönemde ring sistemi başlamıştı. Yani yarım saatte bir ringler geçiyordu. Birazcık ilerisinde yürüdükten sonra ringe biniyordum ve yaklaşık 5 dakika içerisinde fakültemde oluyordum. Zaten ormanlık güzel bir alanda olduğu için kampüsümüz, yani böyle çok işte elimde maket yoksa ya da ne bileyim çizim aletlerimi vesaire taşıması zor değilse genellikle fakülteme yürüyerek gidiyordum. En önemli kısmı az kalsın unutuyordum arkadaşlar. Ulaşımdan bahsetmedim size. Yani yurtlara nasıl ulaşabilirsiniz, bunun hakkında konuşacaktım. Dediğim gibi kampüsün içerisinde olduğu için ve Maltepe Üniversitesi kampüsünü eğer biliyorsanız, bilmiyorsanız hemen söyleyeyim, şehirden bayağı bir uzakta bulunuyor. Maltepe merkezinden otobüse bindiğiniz zaman yaklaşık olarak eğer trafik yoksa 25-30 dakika içerisinde kampüse ulaşabiliyorsunuz. Ama eğer trafik söz konusuysa bu 45 dakikada 1 saate kadar çıkabiliyor. Bir de şimdi yurtta kaldığınız zaman okula gidip gelirken bu mesafeyi çekmiyorsunuz ama yurt sizin bir yerde eviniz oluyor ve hani İstanbul'un diğer yerlerine gittiğim zaman işte ne bileyim mesela benim tiyatro kursum vardı Şişli'de ve ben her hafta sonu sabahın köründe kalkıp hani Şişli'ye kadar gidiyordum ve sonra geri dönüyordum. Ne bileyim arkadaşlarıma Kadıköy'e gideceğim zaman ya da kahve içmeye gideceğim zaman herhangi bir şekilde dışarı çıkmam gerektiğinde gerçekten büyük bir mesafe kat etmem gerekiyordu. Bu açıdan birazcık sıkıntılı mı? Yani eğer çok fazla gezen biriyseniz, gezmeyi seven biriyseniz biraz sıkıntı olabilir. Onun dışında söylediğim gibi hafta içerisinde okula gidip gelirken hiçbir şekilde sorun yaratmıyor. Şimdi gelelim yurt turuna. Gerçekten bu videoyu nasıl böyle editleyeceğim hakkında inanın hiçbir fikrim yok. Eğer bir hatam olursa ya da anlaşılmazsa şimdiden çok özür diliyorum hepinizden. Dediğim gibi ne yazık ki hani birebir yurda gidip video çekme şansım olmadığı için çok öncesinden çekmiş olduğum videoları buraya yurt turu videosu olarak koyacağım bu videonun sonuna. Bu arada umarım kafanızdaki tüm soru işaretlerini cevaplandırmışımdır diye düşünüyorum. Yurtlar hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa, kafanıza takılan herhangi bir soru işareti bir şey varsa lütfen bana sormak için çekinmeyin. Yorum kısmında sorularınızı belirtebilirsiniz. Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Şu şekilde girdiğimizde burada bu şekilde görünüyor. Burada montlarımız var. Ayna, ayakkabılarımızı buraya koyduk. Burada banyo var. Aslında gece yapmayı planladım ama şu an birkaç bir şey göstermek istiyorum. Sadece çalışma köşemi göstereceğim şöyle. <laughs> Şunları kaldırayım. Kitaplarımı dizdim. Şuraya defterlerimi aynı şekilde dizdim. Şurada ojelerimi koydum. Buradan da bu şekilde. Bu nevresimimi serdim, Paris olanı. Oraya oyuncak koydum. Şöyle komodinim var ve penceremiz var. Pencere tarafta da mini bir buzdolabımız var. Buzdolabı tahmin ettiğimden benim daha büyük. Ben daha küçük bir şey bekliyordum. Buraya da aperatif şeyler koyduk. Dolabımı hızlıca göstereyim. Evet, elbise dolabım bu kadar. Buraya bütün kişisel bakım ürünlerimi, paltolarımı, montlarımı, günlük giyeceklerimi, şampuan, tarak vesaire hepsini buraya koydum. Buraya yerleştirdim. Ortak alanı gezdirmediğimi fark ettim. Evet, ortak alanımız var. Bizim odamız mutfaklı odalar.
Bu şekilde. Burada ortak bir masamız var. Az önce arkadaşıma benim bulaşık deterjanlarımız ve süngerlerimiz de var.